Hepiniz G T A altı ile ilgili haberler bekliyorsunuz. G T A altıdan bir video, bir oynanış anı, bir fragman, bir ufak bilgi kırıntısı ama bugün elimizde hiçbir şey yok G T A altı ile alakalı. Ben son yerine başka bir şey vereyim. G T A gibi olan ama aynı zamanda o olmayan bir şey. <laughs> Geçen gün Mustafa isimli bir izleyicimiz mail attı. Erken erişim oyunu yüz yetmiş bir diye. Basbayağı kaliteli seviyede bir G T A oyunu gibi duruyor demiş kendisi. Ben de vallahi görünce ne
Hi Rranee. Hello brother, welcome. Şey mi yazdı? Cherria mi yazdı? Cherria. Welcome. Thank you for host. Sometimes come play game.
yalan söyleyeyim, ha ha öyledir diyerek tıkladım linke. Ama link açılır açılmaz baktım ve bu ne lan dedim. Hani hakikaten tamam G T A seviyesinde değil ama kaliteli bir şey var burada. Ne bileyim animasyonlar, açık dünya, fizikler, görseller, grafikler
Best İngilizce. Oğlum o anlasın diye öyle konuşuyorum. Yoksa İngilizce biliyorum. İngilizce gayet de kendimi anlatırım yani. Söyle bir olay hakkında konuşayım sana. O anlasın diye öyle konuşuyorum yani. Mesela bugün diyeceğiz. Ne yedin? Okay. Today, today I wake up and on breakfast I eat some eggs and cheese. After that I ordered some special things from Starbucks. Uh, like, do you know uh, berry hibiscus? It is the best drink I have ever drinked. Yes, yes. Oh, that's awesome. You should really taste it. Yeah, thank you. Yeah. After that, my mother made some rice and meat. After that, I don't know, I was going to stream and I streamed a ninja stream. After that, I want to eat the food in my home, not my family home. So I told that my mother, told to my mother that I want to eat it at my home. So my mother put it in a box and gave it to me. I got my meal and in my house opened YouTube, watching T V, ate my food. That was good. Thank you. Gayet de akıcı konuştum yani. İlla öyle takır takır aksan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kendiniz anlatın yeter. Ya şu an benim anlatmak istediğim anlaşıldı mı? Anlaşıldı ha. Aksanım iyi mi? Değil. Ama anlatmak istediğim her şeyi anlattım.
Şu an yani özet olarak anladı. Bu kadar basit. Thank you man, thank you. Thank you so much.
Falan yani ne ayak kardeşim bu yüz yetmiş bir? Kısa bir bakınmanın ardından anladığım kadarıyla bu yüz yetmiş bir Brezilyalı bir oyun yapımcısının geliştirdiği bir yapım. Oyunu bekleyen bir kitle de var bu arada. Daha çok Güney Amerika kitlesi bekliyor. Yani Brezilyalı kitle bekliyor. Brezilya'dan da böyle dünya çok fazla açılan proje olmadığı için Brezilyalılar buna ayrı bir özel ilgi gösteriyor anladığım kadarıyla. Zaten Steam'de de çoğunlukla olumlu yorum verilmiş. Ama büyük ihtimalle pozitif ayrımcılık durumu söz konusudur. Hani bizde de var ya abi, oyun çok iyi olmasa bile artıyı basıyoruz maksat destek olsun diye.
He, aynen. Doğru.
Burada da benzer bir şey olabilir. İşte benim radarıma giren oyun bugün bu olacak. yüz yetmiş bir. G T A ama Brezilyalı G T A'sı. Bu arada oyunun açıklamasında erken erişimde olduğu söyleniyor. İşte Brezilya'ya dair elementler var diyor açık dünyasında, oyunun içerisinde falan.
Presente.
Araçlar var, silahlar var ama bir şey yok ki bu önemli bir şey. Oyunda hikaye yok lan. Şu anda bildiğin hikaye yapabileceğin, görev yapabileceğin bir şey yok oyun içerisinde. Açık dünyada sağda solda görev var ama akan bir oynanış, akan bir hikaye falan onları beklemeyin diyorlar. Ne zaman olacakmış bunlar? iki bin yirmi dörtte oyunu çıkardıklarında olacakmış. iki bin yirmi dörtte çıkarsa iyi, bayağı da var. O zaman biz şimdi bu oyunu alınca ne olacak abi? Boş bir haritada iki el ateş edip araç mı süreceğiz? Bu mudur oyun? Bu paralı demo gibi bir şey yani. Erken aşama için bayağı erken salmışlar. Hakikaten erken aşamaymış oyun. Artık finansal kaynak mı gerekti? Ne oldu bilmiyorum ama okey, alıyorum. Şunu da belirteyim, bu videomuzda bizlere M S I'nin bu incecik oyuncu notebook'a eşlik edecek. Kendisi kampanya hakları Beta Games gruba aitmiş yüz yetmiş birin. Bir de alfa versiyonunun erken erişimi diyor yani. Hani daha çok erken. O yüzden çok fazla gaza gelmememizi
Bahar Begüm hoş geldin. İyi abi ne olsun. Hayatın nasıl gidiyor bu aralar? Bu arada Granny ne zaman oynarsın?
tavsiye ediyorum. Çünkü alfa versiyon çok önce yani. Alfa var, beta var, ondan sonra full sürüm var. Bunlar alfanın erken erişimini yayınlıyor. <laughs> Oğlum bu ne lan, bildiğin şeyle aynı. <laughs> Rock G T A'ların açılış şeyiyle aynı değil mi bu? Şu an kafamda G T A müziği çalıyor. Dın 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 dın. Yapamadım. Uzun bir süredir siyah ekrana bakıyorum. Hadi kardeşim korkutma beni artık ya. Ve <laughs> evet, bu kaplamalar geliyor. Güzel, tamam, yüklen abi, acelemiz yok. Bak güneşin hareketiyle beraber nasıl gölgelendirme oynar. Tabii ki de alfa olduğu bariz belli. Şöyle bir çevre, yürüme, kamera, bir her şey tabii garip duruyor
<laughs> Vallahi çok çok da G T A oyunu gibi durmuyor yani. Çok kapışacak bir şeye benzemiyor arkadaşlar. Ben mi yanlışım ya?
yani. Görsel olarak da koşmak moşmak falan bir... Tamam, okey, bu da okey abi. Karakterimiz bu arkadaşımız. Adı sanı nedir bilmiyoruz. Bir ismi yok çünkü henüz kendisinin. Ve koşuyor kendisi. İşte Brezilyalı G T A. Müthiş bir ambiyans. <laughs> Müthiş bir atmosfer. Hiç fena değil animasyonlar falan. Bak şeyi hiç bilmiyorum bu arada. Asetler hazır mıdır?
Rigrat bunun üstünden atlar baba.
Animasyonlar hazır mıdır? Bununla alakalı bir fikrim yok. Eğer siz hani bir oyun geliştiricisiyseniz, yani Unity kullanıyorsanız, Unreal kullanıyorsanız, of, güzel, hiç fena değil lan bayağı.
<laughs>
Bir alfa için fena değil. Ama dediğim gibi hazır aset midir, animasyon mudur bilmiyorum. Ben öyle dümdüz oynayacağım. Araba çalma var ama alarm falan da çalıyor yani araba çaldığında. Yani gerçekçilik takıntısı da mevcut. Ha, sürüş hissi de fena değil.
Gerçi daha iki yıl varsa iki yıla kadar neler olur?
Güzel. Okey. Bu tarz oyunlara daha ham... Ya tabii ki böyle çok iyi seviyede sürüş hissi yok yani de. En azından çok böyle lay lay lom değil, bir ağırlık olduğunu hissettiriyor araba. Tabii parçalanma, fizik falan bunlar zaten günümüz oyunlarında bile yok. Bu kapılar böyle dans etmeye devam edecek mi ya? G T A'da en sevdiğim şey kapı kapanıyordu şöyle bir arabayı çevirince.
Bakarız Nobilis.
Evet, yapay zeka kontrolü yapıyoruz hızlı bir şekilde. Buradan bakalım ne kadar sırada çıkabilecek veya çıkabilecek mi?
Çıkar çıkar. Uzadı gitti.
Vallahi helal olsun, bir yapay zeka var. Yani ne kadar başarılı çıktı bilmiyorum ama çıktı sonuçta. Aa, R D R'deki şey sistemini getirmişler. Ee, Greet, Threaten. Aa, güzel o sistemin olması hoşuma gitti. R D R'de de selamlayabiliyordun insanları böyle. G T A'da da vardı ama bunlar R D R gibi yapmışlar biraz da.
R D R'de çok iyi bu ya.
Dövüş mekanikleri testi. Aa, oturuyor lan bayağı herif suratını falan tutuyor oğlum. Bu çalışılmış bir şey var burada belli yani. Öyle boş bez bebek dövmüyorsun. Yani adama vuruyorsun ve suratını tutuyor. Kan falan akıyor. Yani o kadar teknoloji gelişti ki şimdi bunlar hazır satılıyor da olabilir. Kafam o yüzden çok karışık. <laughs> Kask da var. Aa, kol. <laughs> Kolların dansı. Optimizasyon konusunda oyun yeri öpüyor. Görev koymuşlar oyuna bu arada birkaç tane. Okumuştum onu. Hani oyuna girerken haritada böyle yapabileceğin şeyler var diye. Bu sanırsam kuryecilik. Ama motosikletle beraber gitmem gerekiyor buraya. Aldım mı lan? Ha şimdi aldım, tamam. Motoboy job. Haritadaki sarı noktaya bunu bırakacağız. Baksana abi, uzak çizim. Yani uzak çizim yok şu an neredeyse. <laughs> Bir uzağa çizemiyor. iki bin yılların oyununu oynuyormuş gibi hissettim. Hanımefendiciğim paket size galiba.
Harbi lan bu. <laughs> Kral oyunda motor kurye oyunu gibi.
Peki otomatik bitmiyor mu görev? Bitmiyor. Sizin yanınıza gelince mi bitiyor? İnince mi gelecek? Senin abla suratında ne var lan? Ben bu görevi nasıl yapacağım oğlum?
Get out of the visual.
Al işte. Ulan dibindeydim ki ben senin.
İn, arabadan inmen lazım, arabadan.
Ben senin net dibindeydim. Bu Brezilyalı G T A bak benim canımı sıkıyorsun. Yayaların tepkileri falan iyi ha. Hiç fena değil yani.
Allah Allah, korkuyor la.
Motorla yaklaşınca bir reaksiyon veriyorlar. Bir de bir yaşayan dünya yapmaya çalışmışlar işte. Kaldırımı temizleyen biri vardı. Birileri bir şey söylüyor falan. Ya gerçekten ben çok böyle leş bir şey görmeyi bekliyordum arkadaşlar. O yüzden tarz gördüğüm şeyler şu an bana pozitif geliyor. Arka mahallede silah satıcısına <laughs> güzel ambiyans yapmışlar. Silah kullanımını falan merak ediyorum nasıl çözmüşler diye.
Bu bunlar bunu şeyden çalmış, Uncharted'dan çalmış.
Silahların sol altta gücü de yazıyor. <laughs> Ana karakterim niye böyle bir tip ya? Sıkabileceğim biri var mı? Abi şu, sana bir sıksam. Ha, oturdum peki. Çok etkilenmedin gibi. Dur. Oo, headshot iyi. Headshot sevdim.
Oy, headshot iyiymiş lan.
Sen ne alaka oğlum? Sana ne oluyor ki yani? Senin ne gibi ba- Gerçi mahallesinde birine sıktık tabii, olabilir böyle bir şey. E iyi, senden de bir silah düşmüş oldu. Bak şöyle çevreye falan baktığın zaman abi uzak çizim mesafesini bir kenara koyuyorum. İnsan insan görmek pozitif yani. Çok böyle boş bir açık dünya yapmamışlar. Gotham Knights'ın açık dünyası daha dandikti lan bundan. Görev yapmaktan ziyade çünkü görevler nasıl çalışıyor nasıl çalışıyor önemli değil yani. Bir, yani on saniyede şuraya git buraya git görevleri çok eğlenceli görevler değil. Biraz daha işin aksiyon tarafını test etmek istiyorum aslında ama bir de evimiz varmış. Onu da merak ediyorum. Ona da bakacağım. Oha, bildiğin açık dünya senaryosu yapmış herifler ha. Ha, hoşuma gitti. <laughs> İyi, buna
Allah Allah, uğraşıyorlar demek ki lan.
kasmışlar böyle bir şey yani. Böyle, kaçın lan.
E polis onları sıkıyordu.
on saniye ne on saniye bir saniyede harcadılar beni. bir saniyede. Oha. Yapay zekanın tepkime süresi çok kuvvetli. Ölünce hastaneden doğmak ve paramızın gitmesi. Tüm bir G T A klasiği ama silahımız duruyor. Ben normalde G T A'da silah da gidiyor diye hatırlıyorum. Haritaya bakalım. Bir harita böyle. Küçük. Bayağı ufak bir harita. Yani şu an alfa sürümü genişleteceklerdir belki. Yani yeterli. Belli bir metre sonrasındaki her şey e, tabii teknik olarak daha optimizasyonu rahat olsun diye böyle <laughs> saydam bir şekilde iki D bir şekilde böyle uça uça gidiyor.
Takılarak gidiyor.
Ama sürüş dinamiği olmuş lan. Yani motor kullanmak falan keyifli abi. Ben böyle bir oyun olsa, böyle bir motor kullanımı olsa bir şey demem yani, motor kullanmak çok kötü olmuş falan gibi. Animasyonları bir kenara koyuyorum. O küt kol sallama animasyonları bir kenara.
Onlar en son yaparlar.
Otoban da yapmışlar. Yani ne kadar otoban diyebilirsin bilmiyorum ama bir otobanı var. Baksana dereler, mereler, ormanlık alanlar falan. Boş geçmemişler ya. Birilerine saldırdığınız zaman abi mahalledeki diğer insanlar da silahları varsa, onları tanıyorlarsa geliyorlar. Öyle bir dinamik yapmışlar. Bak bu arkadaş mesela öyle bir çabayla geldi bana ama çabası tabii şey boşa çıktı.
<laughs>
Merhabalar amca bey. Mahallede kimse boş değil. Bakalım ne kadar süre çatışabileceğim bunlarla. Bak bu da mahalleli. Mahalleli de basıyor, polis de basıyor. Şunu söyleyeyim, reload ederken şunu fark ettim abi. Mafyadaki gibi sistem var. Criminal Comfort ne ya? Aa, territory ele geçirmek var. Bölgeyi ele geçirebiliyorum. yirmi tane oradaki e, criminal suçluyu indirirsem eğer abi, polisten hariç, onların bölgesini ele geçirebiliyorum ve sağ altta bak bu territory şeyi çıktı. Polis var altında, görüyor musun? Kuru kafa çıktı. Orada da bir aranma seviyem var.
Ha.
O arttıkça da demek ki agresifleşiyorlar. Bayağı uzun namlularla geldiler ya. Şu an hem polisle çatışıyorum hem onlarla çatışıyorum. Onlar birbiriyle çatışıyor mu? Çatışmıyor gibi. Ne diyordum bak, bu reload yaparken abi mafya sistemi yapmışlar. Merminiz dökülüyor eğer reload'u erken yaparsanız. Şimdi mesela eğer ben şarjör değiştirmeye kalkarsam oradaki on beş mermi çöpe gidecek yani. Yapay zeka çatışma anlarında bu arada hiç ekstra
Bence bu mesela biraz şey ya. Oyuncuyu yorar ya böyle G T A gibi oyunlarda.
bir şey yapmıyor. Görmedim öyle bir şeyini. Genelde geliyorlar, sıkıyorlar. O açıdan çok başarılı bir şey yok burada. Uzaktan vurabilir miyim? Çok dağılıyor mermi uzaktan herhalde. Aa, vurdum. Vurduğum yere göre de oraların tutmaları hiç fena olmamış. O hissediyorsun, fizik var içeride. Bak yapay zeka hiç hareket yapmıyor dedim. Bu dans ede de geldi adam. <laughs> Onun çok kıvrak hareketlerdi lan. Biraz fazla kaotik olunca böyle bir topuklamak hiç fena olmayacaktır. Ama bölge ele geçirme olayı falan alfa sürümde en azından insanın eğlence, o kaplamalar sonradan gelirse öyle olur abi. Bölge ele geçirme olayı koymaları falan güzel olmuş. Bunu deneyeceğim. Giyim kuşam olayını da merak ediyorum ya. Ciddi ciddi giyinebiliyor musun? Evet, giyinebiliyorsun. Ne yapmışlar onda yani. Kostümizasyon falan da var. Aa, böyle üniforma, direkt üniforma da alabiliyorsun. İlla şey giymene gerek yok. Bakayım oyuna belki bir artı sekiz olur. Vallahi Saints Row'dan daha çok keyif aldım, yemin <laughs> ediyorum. Saints Row'dan daha iyi bir açık dünyası var en azından.
G T A altı erken erişim videosu.
Bak şu animasyonlara rağmen Saints Row oynayacağıma bunu oynarım. Waypoint hiçbir şekilde doğru takip etmiyor bu arada.
Bak döndü şu anda. Niye ki? Oğlum senin dediğin yoldan gidiyordum zaten ben. Dünyanın en kötü çizilmiş waypoint olabilir. Böyle elle çizmişler gibi oğlum, çok kötü duruyor lan. Bak gene sapıttı. <laughs> Neyse en azından nereye gideceğim bana yön olarak belli etsin de o, bulurum ben bir şekilde. Burası bizim ev galiba değil mi? Tamam işte şu kapıdan gireceğiz. Oo güzel. Gıpgri bir ev.
Lanet olsun adamı.
İnsan baktıkça ferahlıyor. Sağlık çantası koymuşlar sağ olsunlar. Başka da bir şey yok galiba.
Forumda okumuştum. Bu oyunun yapımcı ekibi aslında G T A altı için, G T A dört için, G T A dört için Brezilya haritasını düzenleyecek ekipmiş. Ancak Brezilya kısmı iptal olunca firmadan ayrılıp kendi oyunlarını yapmışlar. Yalandır oğlum, inanmayın.
Save falan öyle bir şey yazıyordu ama. Bak gene bu adamı vurur vurmaz şey çıktı, Criminal Comfort. Sipere yatma tuşu var mı lan? Sipere yatabiliyor muyuz acaba ya? Aim, shoot, cover. Tamam var. Q. Sipere yatmak. Çünkü hatırlıyorum fotoğraflarında sipere yattığını karakterin. Evet bayağı rahat. Bu bölgeye geçirmeyi deneyeceğim ya. Yani ne kadar başarabilirim emin değilim ama şu araba zaten tam siper almalık. Ben genelde böyle abi üzerine koşuyorlar çirkin çirkin. Çok da bir şey yapmıyorlar. Hakikaten o açıdan iki binlerin oyunu gibi duruyor. Yere düşseler de bu arada ölmüyorlar kolay kolay ya. Şöyle hayal edebilirsiniz abi. Yeni G T A oyununda ben şu anda bir polisim, polislik görevini yapıyorum ve çeteleri indiriyorum aşağı. Çekilin lan. Hani çekil çekil çekil. Kendim rol yapmamı da verdim ha. Harika. Harika. Sizden bir on beş tane daha indirdim mi bölge artık temizdir.
Harika.
Amcacım devam et. Silah da suçlu. Merhaba. Haritadaki kırmızılıklar işi mi? O kadar lan. Gittim. Geç vardır. Gelin. Lan oğlum sen yanlışlıkla arada gittin. Va gittim, geçmiş olsun. Yapamadım. Çok az canla girdim zaten ya.
Mermi sekiyor da.
O kadar az canla bu iyi bile yani. Ama neyse ya, bir sonuca vardıralım. Tabii ki de şu an oynadığımız şey bir oyun değil. Tam bir oyuna dönüşecek mi ondan da emin değiliz. Çünkü iki bin yirmi dörtte çıkarsak çıkarız demişler ama yapan ekibin küçük bir ekip olduğunu tahmin ediyorum. Hep şey derdik ya böyle G T A yapmak kolay değildir. İşte iki kişiyle, üç kişiyle, on kişiyle G T A yapılmaz. Hatta yüz kişiyle de yapılmaz. Çok büyük para gerekir. Çok büyük bilgi gerekir. Şu an zaten Rockstar dışında G T A yapabilen bir firma da yok. Yani bırakın bizim hani Türkiye'den bir G T A çıkarabilmemizi, bunu Rockstar yapabiliyor yani.
Çok zor oğlum.
Hani belki bu oyunu görüp de çok fazla gaza gelen Türk oyun sever vardır diye söylüyorum bunu. Arkadaşlar bu bir oyun değil. Bu sadece bir prototip, bu bir demo, bu bir erken erişim bile denmez buna aslında. Boş bir dünyada öyle takılıyorsunuz yani. Tabii fiyatı uygun olduğu için çok böyle göze batan bir şey yok ortada. kırk beş liraya almıştım ben bunu. elli lira mı oldu artık, ne oldu bilmiyorum şu an. Diğer oyunların fiyatlarıyla kıyaslayınca denenecek, böyle bakılacak bir oyun. Bu oyun bittiğinde bir G T A etkisi yapar mı? İmkanı yok, yapamaz. İyi bir oyun olur mu? Ondan da emin değilim. Çünkü iyi bir oyun olmak için açık dünya yapıp iki üç el ateş etmek yeterli gelmiyor. Yani <laughs> başka şeylere de ihtiyaç
Senaryo, karakter tasarımı. Ya bak mesela G T A'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Hikayeyi geçtim. Karakterler öyle bir tasarlanıyor ki sen karakteri benimsiyorsun. İşte Trevor olsun, Michael olsun, ondan sonra C J olsun. Karakterin bir şeyi oluyor yani.
ihtiyaç var ve bunları ne kadar iyi yapacağını göreceğiz. Ama tabii ki de şunu unutmuyorum yani bu oyun bağımsız yapımcılar tarafından geliştirilen bir şey. Amerika pazarından gelmiyor, Brezilya'dan geliyor ve gelsin bak Farklı kültürlerin oyunlarını oynamayı seviyorum abi.
Igor.
Yani hep böyle batıdan işte Kuzey Amerika taraflarından oynamamıza gerek yok yani. Biraz da böyle Güney Amerika'dan bir şeylerden oynayalım oyunları. Çünkü her farklı kültür kendine ait bir dokunuş katıyor. Şimdi açık dünya olarak Brezilya'yı seçen bir oyunu görünce böyle merak ediyorsun, farklı geliyor gözüne yani. Hep Amerika'da, İngiltere'de işte ne bileyim Batı medeniyetlerine takıldık yani, biraz da Güney Amerika'da Getto'da takılalım biraz. Fakat bu oyunu böyle ciddi ciddi oturup bekleyeceğimiz bir oyun değil. En azından şu anki haliyle değil ama yapımcı ekibin böyle erken erişimi açması ve para toplamak açısından kendi adlarına enteresan bir girişim olmuş.
Tabii ki de.
Bu kendi girişimlerini sonuçlandıracaklar mı onları da bilmiyorum. Sonuçta erken erişim açtı diye bu oyun bir gün final sürümüne çıkar mı çıkmaz mı <laughs> ona bir garantisi yok o işin yani. Ama ben şahsım adına verdiğim parayı helal ediyorum çünkü videosunu yaptık, eğlendik, insanlara göstermiş olduk. Bana bu maili atıp oyunu haber veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum tekrardan. Son zamanlarda gördüğüm en şaşırtıcı oyunlardan bir tanesiydi. Ben hiçbir şey çıkmaz diye bekliyordum. Benim beklediğimden daha pozitif şeyler çıktı. O yüzden çok memnuniyetsiz ayrılmadım oyundan. Umarım nihayete erdirirler. Umarım güzel değişik bir proje olarak hayata geçer. Buradan başarılarının devamını diliyorum efendim yüz yetmiş bire ve ekibine. Şimdi videomuzun sponsoru M S I'nin bu ince oyuncu notebook'una gelebiliriz. Şunu
Vallahi değişik Johnny yani, ne diyorsunuz? Bence yani uğraşır, en fazla Brezilya'da kendi aralarında oynarlar yani. Çok da öyle şey yaratacak bir oyun değil bence. Oy baba akıyor falan denilecek bir oyun olduğunu inanmıyorum. İdare eder abi, girer tadına bakar çıkarsın.